ATV ekranlarında yayınlandığı dönem beğeni toplayan, başrollerinde Fahriye Evcen ve Engin Akyürek'in yer aldığı, yapımını Times Productions'ın üstlendiği, Ölene Kadar Barba Tam, Adaletsizlik ismiyle Tayland'da Channel 3 için uyarlandı. Global Agency tarafından şimdiye kadar 100'den fazla ülkeye satılan dizi yurt dışı yolculuğuna bu sefer de format uyarlamasıyla devam ediyor. Yılın aksiyon dizisi Tayland'ın önemli kadın yönetmenlerinden Ay Ampaiporn'un çektiği dizi, reyting sıralamasında üst sıralarda yer aldı ve yılın aksiyon dizisi olarak anıldı. Engin Akyürek'in canlandırdığı Dayhan karakterini canlandıran Pakron Cihat Borjira, rolünü bir televizyon dizisinde canlandırdığım en zor ve iddialı rol olarak ifade etti. Yayınlandığı gün sosyal medyada da övgülere boğulan dizi, hikayesi, oyuncuları, müzikleri ve sinematografisiyle büyük beğeni topladı. Ölene kadar işlemediği bir suç yüzünden müebbet hapis cezasına çarptırılan Dayhan ile onu kurtarmaya çalışan ancak ikisini de ilgilendiren çok önemli bir sırrı olan avukat Selvi'nin hikayesini konu ediniyordu. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adı Blog Test.